Herkese merhabalar. Bugün sizlerle ıspanak sevmeyen çocuklarımızın bile yiyebileceği bir ıspanaklı kek yapacağız. Ee, ilk başta ıspanaklarımızı bir buçuk su bardağı e, sıvı yağ rondodan geçiriyoruz. Ben ıspanaklarımın ses olmasın diye önceden rondodan geçirdim. Şu anda kekimizi hazırlamaya başlıyorum. Kekimiz için dört tane yumurtayı çırpma kabımıza kırıyoruz. Üzerine bir buçuk su bardağı toz şekerimizi ilave edip birlikte karıştırıyoruz. Ben iyice çırptım şekeri eriyene kadar. Üzerine bir buçuk su bardağı sütü ilave ediyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Hazırladığımız ıspanaklı yavaş yavaş ilave ediyorum. Üzerine iki paket kabartma tozu, iki paket vanilya. İyice karıştırıyorum. İyice karıştıktan sonra yavaş yavaş elenmiş unumuzu ilave edelim. Ben iyice çırptım. Dikdörtgen borcama e, dökeceğim. Altını yağladım borcamın. İsteyenler fırın kağıdı da serebilirler. Çok lezzetli yumuşacık bir kek olacak. Kimse içinde ıspanak olduğunu anlamayacak.
Çok güzel olmuş. İsteyen üzerine krem şanti de yapıp sürebilir piştikten sonra veya farklı farklı bir kremalardan. O sizin zevkinize kalmış. Sallayalım ki her şey her taraf eşit olsun. yüz altmış derecede fırında pişinceye kadar bekleteceğim. Ben genelde kekleri ısıtılmamış fırına koyuyorum. Direktmen açıp koyuyorum ki yavaş yavaş pişip kabarsın diye. Sizler de öyle yapabilirsiniz. Kekimiz pişti. Şimdi dilimleyip servis tabağına alacağım. Çok da güzel kabarmış. Şöylece göstereyim. Çok güzel kabarmış. Rengi çok güzel. Bu şekilde süsledim. Siz, dediğim gibi istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Bu şekilde süsledim. Size üzerine krem şanti yapabilirsiniz. Ee, değişik kremalar yapabilirsiniz. Şöylece göstereyim. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.